Bugün vekillerimizle otogarımıza geldik. Hem değerli başkanlarımızla, kıymetli yöneticilerimizle gelinen noktayı değerlendirelim. Teknik ekiple, mühendis kardeşlerimizle, abilerimizle bundan sonraki süreçte birlikte neler yapabiliriz bunu konuşalım istedik. Geçen hafta tabii beklenenin çok üzerinde bir kar yağınca en çok çatılarımızı etkiledi. Burada da çok özel bir statik çatı var. 20 yıllık bir dizayn ve tasarım var. Allah'tan biraz önce mühendis abimizin söylediği, Deniz Bey'in söylemiş olduğu artı değerlerle birlikte alınması gereken tedbirler vardı. Çok hızlı hareket edildi. Hemen yöneticilerimizle, buradaki Settar Bey'le, Servet Bey'le hep birlikte burada neler yapılabilir? Bizim teknik arkadaşlar, valiliğimiz koordine oldu. Önce güçlendirme beraberinde yukarıdaki kar sistemini hızlı bir şekilde ısıtma ve çözme ile ilgili çalışmalar başladı. İnşallah yeni gelecek cihazlarla bugün yukarıdaki kar tamamen temizlenecek. En önemli kısım altta hiç kimse olmadan çok hızlı tedbir alındı. Biz bu konuda hakikaten çok teşekkür ediyoruz buranın yöneticilerinin vizyonuna, öngörüsüne. Eğer o anda o tedbir alınmamış olsaydı burada altında yüzlerce insanımız var. Allah esirgesin, çok farklı bir sıkıntı yaşayabilirdik. Koruyucu önleyici tedbir alındı. Şimdi yapılması gereken yapıldı. Bundan sonra yapılması gerekenler var. İşte rezidansla birikme noktalarında, kar birikme noktalarının karın birikmesini önleyecek tedbir almak gerekiyor. Bizim çıkardığımız sonuç var. Mesela kamu binalarında çatılarla ilgili daha güçlü tedbir almak gerekiyor. Spor, özellikle spor salonları, okul binaları, çatıları da birikme noktalarında biz de teknik arkadaşlarla kendimize düşen kısmı, belediyenin binaları başta olmak üzere kamu binaları neler yapılması gerekiyor. Bunun için çalışacağız. Hem yerinde gördük hem yapılacakları konuştuk, hem birlikte ne yapacağız bunu konuştuk. Öncelikle geçmiş olsun diyoruz. Bir taraftan da bu iki günlük zor dönemde kapanmada dışarıya bir çadır açtık. Sıcak çorba, çay, simit, dünden beri de seferler normalleşti. İçeriye girmeden ihtiyaçlarını giderecek çoluğuyla çocuğuyla geliyor, uzun yola çıkacak, tedbirini alacak bir takım destekler de veriyoruz. Hemşerilerimize geçmiş olsun diyorum. Bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Bütün teknik arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Vekillerimiz sağ olsun sürekli yanımızdalar. Bu hafta meclis kapalı ve birlikte çalışıyoruz. Onlara da huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Hemşerilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.